Gari de gari hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari zilleri takıverip oynayıverin gari.
Merhabalar. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün kaldığımız yerden devam. Neye devam? Ne oynuyorduk bizden en son? İşte o şey yok mu? Oynadığımız. Adını unuttum. Korkunçlu şey. Lan mod paketinin adı neydi? Akıl sağlığını kaybet. Ona devam ediyoruz abi. Ama sıfırdan bir devam. Niye biliyor musunuz? Çünkü şu melekler benim oyunu ağzına tükürdü. Melekler oyunun ağzına tükürdüğü için de kaldığımız yerden devam edemiyoruz abi. Ve spawn olduğumuz bölgeye bakar mısın ya? Çok cringe bir insan oldum anlık. Belki de öyleyimdir. Bilemeyeceğiz. Çok saçma bir yerde spawn olmuşuz abi. Geçen bölüm çok iyiydi ya. Tabi üzerinden asır geçtiği için geçen bölümün hatırlamıyorum pek ama gene de iyiydi yani. O neydi lan? O cadı reisin evi var burada. Cadı var mı acaba orada? Onu da bir sorgulayalım, hemen gidelim bakalım. O ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Nesin lan sen? Aha. Orada bir şey daha var. İçeride cadı var. Tamam, cadıyı boş verelim abi. Şu karşıdaki daha çok ilgimi çekti benim. Ne ki o? Benim yarım yok bu arada. Niye yamuğum ben ya? Şöyle yapsam. Ha? Belki böyle daha hoş olur. Yarım var en azından. Ha. Bunları hatırlıyorum lan ben. Bu içeride manyak bir herif var. Daha doğrusu herifler var. O arkadaşlar yok mu onlar? Ben bir ara video çekmeyi deniyordum. Onlar var ya, ağzıma tükürdü benim, öldürdüler beni. Onu yayınlamadım. Gereksiz öldüm çünkü. Bir de melekler çıldırttı zaten. Ondan dolayı yayınlamadım. Manyaklar yani içeridekiler. Öldürüyorlar, acımıyorlar hiç. Şunları giyelim abi. Lootlanıyoruz hemen kısacıktan. Lootlanıyoruz. Derin koşucu, koruma 2. Ben bunu da alalım. Yedek dursun yanımızda. İsim etiketi. Kemik 29 tane. Tamam. Bir köpek bulursak köpek evlat edinebiliriz abi. Köpek bulmamız lazım ama. Kaybolma laneti istemiyorum abi. İpleri alalım. Şunu giyelim kafamıza. Şimdi nerede kaldı, başka var mı? Başka yok. Bunlar boş. İçeriye girmeyeceğim bu arada. Öyle bir manyaklık yapmam. Zaten zombi spawnları falan da var içeride. Ben dışarıyı lootlayıp kaçacağım buradan. Bayağı da bir kemik çıktı. Daha fazlasını almayacağım artık. Ne yapacağız o kadar kemiği anasını satayım. Şunları alalım ama bunlar güzel olur. Bunları dızlayalım. Su adaptasyonunu da alalım. Olur da bir İskeletçim bir gider misin canım benim? Burada bir loot yapıyorum. Beni bir sal ya. Adam akıllı loot da yaptırmıyorsunuz adama ya. Demir lazım bana bak.
Ya demir lazım ya köy bulmamız lazım bizim. Çünkü hiç demir çıkmamış ya la. Koyunları öldürürsek akıl sağlığımızı kaybediyoruz ama aslında öldürebiliriz. Şunlardan yeterli sayıda topladığımız zaman köylüleri öldürebiliriz. Oo. Oo, dolu mu acaba buralar? Kemik var, kemik var. Kemik bir tane gördüm de iki tane söyledim var var diye. Niye bilmiyorum. Başka da yok. Şunlardan bir şeyler çıkıyordu ama onu kırmak istemiyorum şu arkadaşlar. Kemik çıkıyormuş. Kırdım. İstemiyordum en son. Kırdım. Şimdi ıslanmayalım abi. Islanırsak akıl sağlığımız düşüyor. Anasını satayım. Her şeye dikkat etmemiz lazım. Yemek şu anda elimizde altın havuç var. Havuç yiyebiliriz. Şimdi bundan yaptığımıza göre abi şunları öldürsek aslında bir zarar teşkil etmeyebilir. Hafiften eder ama çok da etmez yani. <coughs> Şöyle. Şunu kafamıza taktık mı? Artık akıl sağlığımız düşse de yükselir. Aa, şurada bir tane daha var. Dur, dikkatim dağıldı. Hemen onu bir alayım ben. Ondan sonra devam edelim. Oğlum bu elimizdekini de yükseltsek. Şimdi diyeceğim acaba çıkar mı diye yükseltmiyorum da. Belki çıkar bir yerlerden. Oh bak bak bak. Çok iyi ya. Efsane iyi hatta. Şunda kırılmazlık varmış. Alalım da TNT'leri almayalım. Onlar gereksiz. Şimdi elimde iki tane var. Bundan bunu yapmayalım ya. Zebil etmeyelim 4 tane demiri. Bununla ne yapalım biliyor musun baba? Şöyle. Kendimizi korumamız gerekecek çünkü. Allah. Heh. Bununla bunu yapalım abi biz. Tamam mıdır? Korkuyorum. Orada koyun var bir sürü. Beyaz hem de. Oraya gidelim biz. Hocam şunu at. Şöyle. Tamam mı? Şunu at. Başka. Şunu at. Bunu at. Ne yapacağım ben bunları ya? Hadi şöyle gidelim abi. Şuradaki şeye de bakalım. Neymiş o? Bilmiyorum ama bakalım. Ne olduğunu öğreneceğiz. Şimdi. Oğlum elimde demir balta var ve öldüremiyorum ya. Mükemmel ya. Vallahi efsaneyim ya. Oo abi tam da beyaz koyunların olduğu yerde bunun spawn olmuş olması peki. Yemin ediyorum küfür gibi ya. Burası şeylerin mekanı değil mi oğlum? Ben o modu sildim. Meleklerin. Bu ne lan? Melek vardı ya o peşimizden gelenler. Elmas mı oğlum bunlar? Elmassa da keşke kazma yapsaymışım o zaman. Elmas mı lan hakikaten bu acaba? Vallahi elmas ha. Nasıl olur la?
Ben bunun içi şey sandım. Boş. Gitti mi o bebiş? Koca bebiş. Bir tane koyun öldürüp kaçacağım ben zaten. Görmedin değil mi bebek? Neredeysen artık. Görmediğini varsayıyorum. Şunlardan toplayalım abi biz. Bol bol. Allah, yanlış tuşa bastım. Bunlardan toplayalım. Al onu da güzel. Şimdi bundan kaç tane var? 8 tane. Bana 3 tane lazım. Aynen 3 taneye boyuyorsun. 3 adet. Adet. Heh. Aynen abi. Tahtam yok. Keşke şey de yapsalar lan. Hangi tahtadan yaptığına göre ayakları da değişse. Bu da güzel olur bak. Demir var mıdır ki burada? Dur ya, tahtayla kazmak istemiyorum daha fazla. Şunu at şöyle. Şu ev çok güzel aslında ama o evi işte işgal etmek için şu an çok erkeniz ya. O evi şu an indiremem. Aslında indirebilsem çok hoş bir yerde. Dur lan, yanlış oldu. Heh. Şunu alalım. Şurayı bir indirelim bakalım abi yavaştan. Demir buluruz belki. Yani elmas var. Demir yok anasını satayım. Ve bunu başta bulduk. En azından elimizde demir vardı. Aa dur. Elim kaydı. İçeride ne var lan öyle? Göremiyorum ki. Şuradan hayvan gibi ışık vuruyor. Hiçbir şey görmüyorum. Meşale yok. Çubuk. O da yok. Çok başarılı ya. Şöyle yapsam. Ha iyi lan. Boşa gitmedi en azından. 4 yeterli bana abicim şu. Heh. Zalım oy zalım. Oy zalım. Demir mi bu? Aynen şurada demir var. Dur şuradan arka tarafından. Şuradan bir yerden girsek. Ama fazla da ıslanmamam gerekiyor. Bir dakika. Islanınca da akıl sağlığımızı kaybediyoruz çünkü. Şunu da. Heh. Her şeyin... Ah, oğlum korktum yani. Her şeyin akıl sağlığımızı etkilemesi dışında. Bu arada shift basamayalım diye mi yaptınız burayı böyle? Her yere şey koymuşlar. Merdiven. Buna gerek yok. 9 tane yeterli bana abi şu elmasları almak için. Aa gece oluyordur. Şurada bir zıbaralım. Sadece geceleri ve fırtınalı havalarda uyuyabilirsin. Oluyor hocam gece. Gece oluyor şu an. Uyuyabilir miyim ben? Ben uğraşmak istemiyorum yaratıklarla. Çevir abi şunu. Kazma yapalım hemen bir tane. Heh. Şu taşı şuraya atabiliriz. Uyuyamıyor muyum hala? Allah Allah. Neyse şunu alayım. O bir tane daha var. Bunu da alalım. Oo bir tane daha.
Şunları da alalım. Bunlar gereksizdir diye düşünmüştüm, almayacaktım. Ben niye elimle kırıyorsam? Heh. Mal mıyım acaba? Hocam gece oldu işte daha. Daha ne olacak ya? Allah Allah. Şimdi bunları çevir. Şöyle şöyle. Bunu da çevirelim. Tamam mı? Çok hızlı geliştik lan. Ben bu kadar hızlı gelişeceğimizi düşünmemiştim. Şunu yap. Ve şunu yap. Ya buna gelişmek diyorsak tabii bu mod paketinde. Oh, şimdi gece olmuştur herhalde. Şimdi uyuyabilirim herhalde. Yani bence de uyumalıyım artık. Oğlum bir an kaydı başlatmadım sandım. Bu bugün benim 5. video deneyişim anasını satayım. OBS sıkıntı çıkarıyor videolarda. Donduruyor, donduruyor, bir şeyler yapıyor videoyu. Şunu at, şunu da at. Tamam. Şimdi altın havuç yiyelim abi. Ve buradan tüyelim hocam. Ben daha fazla burada durmak istemiyorum. O ne lan? Koyunmuş. Lan her şey germeye başladı beni ya. Akıl sağlığımız iyi durumda şu. Oğlum. O neydi? Fareyi bıraktım koşuyordum ben ya. Ya burası da ormanlık. Ne oluyor be birader? Burası da ormanlık ya şimdi. Burada ağaç gölgelerinde de spawn olmuştur bunlar ya. Ne yapacağız? Burası az önce bulduğum yer mi lan benim? Ha, orasıymış evet. Buraya girmem abi. Buraya girmem. Ben botuma biner geri giderim hocam. Hadi görüşürüz. Ben hatta botla şöyle çevresinden dolaşalım ki en azından şey olmasın. Ne denir onun adına? Ormanlık yerlerde doğmuş yaratıklarla savaşmayalım durduk yere. Lan her yerde şey ya. Bataklığa nasıl denk geldik biz acaba? Çok güzel bir seed vardı geçen bölümde ya. Keşke o seed'i tekrardan oluştursaydım. Sildim o dünyayı ben. Mükemmel bir seed'ti aslında. Ama orada demir gördüm de ihtiyacım yok. Vardır, vardır elbet ileri zamanlarda olur ama şu anda ihtiyacım yok. Oğlum çok orman ya. Ben bu kadar orman istemiyorum. Tehlike. Hem de büyük tehlike arz ediyor bu kadar orman. Denk geldiğim seed'e bakar mısın ya? Neyse bari ağaç kazalım. Bir dakika. Ben şunu değiştirmek istiyorum ya. Nerede o? Şunu bir indirelim şöyle abi. Baltayla niye kırmıyorum? Çünkü baltayı daha hızlı bitirmemi sağlıyor bu mod paketi. Bu mod benim. Ben herhangi bir mod bulduğum zaman, yani mod hakkında konuşurken niyeyse mod paketi diyesim geliyor benim. Ben iyice çıldırmış vaziyetteyim galiba. Mod paketleriyle. Ondan ötürü mü acep diye düşünmekteyim deydi.
Olabilirdi. Şimdi aslında şöyle bir güzel bir köy bulsak yine. Iron Golem bizi savunur da. Köy yok. Köy varsa da şu an göremiyorum abi. Çok saçma bir yerdeyiz. Dur ağacın üstüne çıkayım. Daha güvenli. Ama ağaç yaprakları da şeffaf anasını satayım. Hiçbir şey görmüyorum ki. Yani görmüyorum derken şey olarak. Yaprak mı değil mi anlamıyorum. Bir şey gördüm orada. Ha, toprakmış. Ben de bir şey gördüm sandım. Şurası şey olabilir. Neydi o? Bir tane biyom ismi vardı, unuttum. Korkunçlu bir biyom. Orası olabilir orası. O yüzden oraya fazla gitmeyeceğim. Ve kafamdaki şey bitmiş galiba. Evet. Ondan dolayı akıl sağlığımız düşüyor ve yükselmiyor. Burada da yokmuş abi. Çok iyi. Ha, şurada var. Ha. Kalkan ne kadar savunur bizi bilmiyorum ama en azından ölmeyiz. Yani iskelet falan denk gelirse ölmeyiz yani. Yatağımı almışım. Hafif ıslanacağım ama kusura bakma kardeş. Hafif böyle, çok değil. Heh. Bayom da tehlikeli ya. Şunu bir alalım. Elimizde odun olsun. Şuradan karşıya gidelim biz. Bak hemen sesler gelmeye başladı. Manyak, çok çok manyak var orada. O bayom karanlık bir bayom. Gündüz bile orada doğabiliyorlar yani. Öyle sıkıntılı bir yer. Bu arada çok geç oldu ama mod paketini paylaştım ben. Tamam. Haberiniz olsun yani. Instagram'dan takip etmiyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Mod paketinin paylaşıldığını orada duyuruyorum. Linklerde Instagram üzerinde. Ama YouTube açıklama kısımlarına da linkleri koymayı planlıyorum. Çünkü neden olmasın yani. Abi ne kadar saçma bir yerdeyim ben ya. Hiç gidecek adam akıllı bir yer yok bak. İlla bu bayoma mı gireceğiz yani? Ananı avradını. Git. Git oğlum git la. Şş. Çıktın sen. Kendi yaşayacağın yerden çıktın sen, git. Gelme. Git. Herhalde bu kadar IQ'un yüksek değildir. Buraya tırmanamazsın diye düşünüyorum.